Yeni ay size aşk, ilişki, coşku, tutku, eğlence getiriyor. Bu yeni ayın enerjisinde Mars-Plüto karşıtlığı var ve biliyorsunuz ki Mars Aslan'da retro ve Plüto ile karşı karşıya. Title'ında, pozisyonunda değişim enerjisi var. Otorite figürleriyle olan iletişimine bu yeni ayda dikkat et. Kendini işine adayan, dışarıdan duvarları olan ama içindeki duvarlarını da çok sağlam yükselten bir sistematik bir burçtan bahsediyoruz. Evet, Oğlak yeni ayı 31 Aralık günü saat gece yarısı 01.21'de gerçekleşecek. Neden bu yeni ay bu kadar önemli? Herkese merhabalar. Ben astrolog Laçin Uzunçelebi. Bugün sizinle 2025'in kapılarını aralayacak, 2024'e veda ederken yaşayacağımız son Oğlak yeni ayının etkilerini anlatacağım. Evet, aslında biz bu Oğlak yeni ayının ilkini Ocak 2024'te yaşamıştık. Şimdi de 2024'e veda ederken son kere bu Oğlak yeni ayıyla hayatımıza aradığımız desteği bulacağız. Hazır mısınız? Bu sadece bir yeni ay değil arkadaşlar. Hayatımızın rotasını değiştirebilecek, bizi zirveye taşıyabilecek enerjide bir yeni ay. Haydi o zaman başlayalım. Evet, Oğlak yeni ayı 31 Aralık günü saat gece yarısı 01.21'de gerçekleşecek. Bu yüzden bu yeni ay bizim için çok önemli. Neden bu yeni ay bu kadar önemli? Öncelikle şunu söyleyebiliyorum. Biliyorsunuz ki Oğlak enerjisinde disiplin, hedefler, başarı temasıyla alakalı olduğu için bu sıradan bir enerji değil. Planını yap, ilerle enerjisi hiç değil. Bu adeta burası bir oyun alanı gibi. Çünkü bu yeni ayın enerjisinde Mars-Plüto karşıtlığı var ve biliyorsunuz ki Mars Aslan'da retro ve Plüto ile karşı karşıya. Evet, aslında sana şunu diyor. Eski hedeflerini yeni bir cesaretle bakmaya hazır mısın? Yeni bir sen olmaya hazır mısın? Ve Venüs-Uranüs karesi de var. İlişkilerde ve para piyasasında hareketli, ani, iniş çıkışlı bir yeni ay aslında. Beklentilerimizi biraz daha farklılaştırmamız gerektiğini bize söylüyor. Ve ne olursa olsun yeni ayın yöneticisi Satürn Balık burcunda ve yeni aya güzel bir açı kuruyor. Ne olursa olsun otoriteden destek aldığımız bir yeni ay. Haydi o zaman gerçekçi ol ama hayallerinden vazgeçme diyor.
Devam edelim. Bence 2025'e geçerken gerçek anlamda oturup muhasebe yapıp hem hedeflerimizi hem de hayallerimizi birleştireceğimiz bir enerjide yeni ay. Evet, zorlu enerjileri var içinde. Birazcık bizi zorlayacak, tıkandığımız noktalar olacak ama bunları bir oğlak inadıyla üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Bu yeni aya bakarken oğlağın stratejik, başarı odaklı temasını cebimize koyalım. Ne istiyorsun? Sen bu hayattan gerçekten neye gönüllüsün diye soruyor bu yeni ay. Bu yeni ayda içimizde gerçekleştirdiğimiz niyetlerimizi tohuma dönüştürme vakti diye düşünüyorum ben. Birazcık çalışarak, birazcık sabır göstererek o niyetleri kolaylıkla tohum yapabiliriz. Sorumluluk alma vakti diye düşünüyorum. Bu yeni yıl enerjisinde ve bu yeni ayda tabii ki de birazcık Oğlak Burcu'nun enerjisini açıyor olacağım. Oğlak Burcu dediğimizde toprak elementinin öncü niteliğinden bahsediyoruz. Kendini işine adayan ama aynı zamanda ailesine adayan, birazcık daha yapıları sağlam, dışarıdan duvarları olan ama içindeki duvarlarını da çok sağlam yükselten bir sistematik bir burçtan bahsediyoruz. Sistemler kurar, köklenmeyi arttırır ve hayatın içinde kurduğu sağlam yapılarla yüzyıllar boyunca o sağlam yapıların var olmasını destekler. Bu Oğlak Yeni Ay ile birlikte inşaat sektörü, müteahhitlik, kurumsal firmalar, kurumsal köklü kurumlar, bunlar devlet kurumları olabilir. Aynı zamanda bankacılık sistemi, sigortacılık sistemi ve global anlamdaki parayla alakalı her türlü yatırım firmalarıyla alakalı yeni haberler duyacağız. Oğlak çalışmak, disiplinli olmak, hayatın içinde vazgeçmemek, inat etmek, ne olursa olsun o görev bilinciyle devam etmekle alakalıdır. Evet dakiktir. Evet zamanını iyi yönetir ve ne olursa olsun hep hedefi en yüksekte olmaktır. Asla alçakta olmayı kabul etmez. Bu yüzden bu yeni ayın enerjisinde 2025'te sen hayatın içinde kariyerinde yükselmek mi istiyorsun? Ya da evlenmek mi istiyorsun? Title'ını değiştirmek istiyor olabilirsin. Belki de o yolunda gitmeyen evliliğini değiştirmek, bekar olmak istiyorsun. Bunlarla alakalı hayatında önemli değişimler olacak. Bu videoyu yayınladıktan sonra yeni yıl günü burçlara göre manifest tekniklerini anlattığım videomu da kaçırmayın. 2025 enerjisini Oğlak yeni ayının sağlam temelleriyle atalım. Bir sonraki videoda muhakkak sana anlattığım teknikleri uygula.
Şimdi gelelim burçlara göre yeni ayın etkileri. Her burcun bu güçlü enerjiyi nasıl çalıştıracağını anlatacağım. Yeni ayın enerjisine göre burçların etkileri neler? Hadi gelin birlikte yeni ayın enerjilerini dinleyelim. Lütfen hem güneş burcuna hem de yükselen burcuna göre izlemeyi unutma. Koç ve yükselen koçlar, iş hayatında, kariyerinde değişim vakti. Kariyerine odaklanıyorsun. Yeni bir iş fırsatı ya da title'ında, pozisyonunda değişim enerjisi var. Otorite figürleriyle olan iletişimine bu yeni ayda dikkat et. Gelelim boğa ve yükselen boğalara. Evet canım boğalar, eğitim, yurt dışı, seyahatler, uzun vadeli planlarında yeni bir değişim, sağlam temellerle ilerlediğin yeni bir başlangıç enerjisi var. Hayatının vizyonunu yeniden ele alıyorsun. Bir takım değişimler hem mental olarak hem de fırsatlar yurt dışından ya da yabancı yerler aracılığıyla sana gelebilir. Bunları kullan. İkizler ve yükselen ikizler. Ortak finansal kaynaklar, borçlar, yatırımlar, ödemeler konusunda birazcık dikkatli olman gereken bir yeni ay. Eğer bankanda bir düzenli olarak ödediğin bir borç varsa belki onu kapatabilirsin ya da yeniden bir yapılandırma yapabilirsin. Maddi kaynaklarını iyi yönetmen gereken bir yeni aydasın. Gelelim yengeç ve yükselen yengeçlere. Evet, ikili ilişkilerde yeni bir sayfa açacaksın. Bu yeni ay senin için çok önemli. Bazılarımız partnerimizle ilişkimizde yeni bir adım atarak resmileşirken bazılarımız da yol ayrımına gelebilir. Eğer bir ortaklığın varsa ortaklığınla alakalı da yeni kararlar alacağım bir yeni ay senin için diyebilirim canım yengeç ve yükselen yengeçler. Aslan ve yükselen aslanlar. Evet, günlük hayatın içinde yeni bir düzenleme yapacağın, iş düzeninde değişiklikler olabileceği, çalışma ortamında ya da çalışma arkadaşlarının değişimini deneyimleyebileceğin bir yeni aydasın. Sağlık konularına dikkat etmen gerekiyor. Lütfen rutin kontrollerini ihmal etme. Evcil hayvanın varsa onunla alakalı da yeni bir aksiyon almak zorunda kalabilirsin. Evin içinde ödenmemiş faturalar lütfen olmasın. Başak ve yükselen başaklar, bu yeni ay size aşk, ilişki, coşku, tutku, eğlence getiriyor. Hayatın içinde biraz daha parladığın, biraz daha yükseldiğin bir yeni aydasın. Çocuklarla ilgili de olumlu gelişmeler var. Eğer bekar bir Başak burcuysan aşk senin için yeni yılda kapını çalabilir. Hazır ol. Terazi ve yükselen teraziler.
Bu Oğlak yeni ay ile birlikte ev alma, ev satımı, yer değişimi, evle ilgili tadilat konuları gündeme gelebilir. Bir takım eğer aileden kalmış yerler varsa ya da ailenin sağlığıyla alakalı bir takım konular varsa onları yanına alabilirsin ya da bunların takibini ele almak zorunda kalabilirsin. Bak bakalım, belki bir atalardan kalan bir miras, para, ev, arazi bunlarla ilgilenebilirsin. Akrep ve yükselen akrepler. Bu dönem fırsatlar kapını çalabilir. Yakın çevre, kardeş, kuzenlerin güzel haberlerini alabilirsin ya da bir imza sözleşmeyle yeni yıla güzel bir başlangıç yapabilirsin. Kısa seyahatler gündeminde, planlarını yeniden gözden geçirmen gereken bir yeni ay. Yay ve yükselen yaylar. Maddi konularda parlıyorsun. Yeni başlangıçlar yapabilirsin. Bütçe planlaması veya gelir arttırıcı yeni teklifler gündeminde. Belki de zam haberini çoktan aldın bile. Gelelim Oğlak ve yükselen oğlaklara. Evet, bu yeni ay sizin üzerinizde. Bu yeni ay senin için çok büyük bir dönüşüm fırsatı canım oğlaklar. Resmen bir yenilenme vakti. Kişisel hedeflerini netleştir ve harekete geç. Bundan sonra artık kimse seni durduramaz. 2025'te yeni hedeflerinle hızlandırılmış bir biçimde resmen en tepeye koşuyorsun. Kova ve yükselen kovalar. Bilinçaltında derin bir temizlik vakti. Biraz yalnız kalmak, inzivada olmak, geçmişi bırakmak ve yenilere yer açma vakti. Kendini arındır, kötü alışkanlıklarını geride bırakabilirsin. Kilo vermek istiyorsan bu yeni ayı değerlendirebilirsin. Balık ve yükselen balıklar. Evet, sosyal çevrende yeni arkadaşlıkların ön planda, yeni bağlantılar kurabilir, network ağını genişletebilirsin. Grup çalışmaları toplum için faydalı olacak alanlarda resmen parlıyorsun. Bu Oğlak yeni ayında gündeminde yeni projeler var ve gelecek planlarını yeniden ele alıyorsun. Çok güzel planlamalar yapıyorsun. Gelelim küresel etkilere. Oğlak yeni ay ile birlikte Venüs-Uranüs karesini yaşayacağız. Ve bu da aslında global anlamda da ekonomik dalgalanmaların habercisi olacak. Piyasalarda ani iniş ve çıkışlar olabilir. Teknolojiyle alakalı yeni açıklamalar yapılabilecek bir yeni ay. Yeni gelişmelere hızlıca adapte olacağız. Yeni icat ve mucitlerle tanışabiliriz.
Plüton'un Kova burcundaki Mars'la karşıt açısı maalesef patlamalara, terör olaylarına, bazı canımızı sıkacak zorlayıcı deneyimlerle alakalı haberleri gündemimize getirebilir. Maden kazaları, göçükler, grizu patlamaları, terör patlamaları gibi ya da askeri operasyonlarla alakalı gündemler bu hafta birazcık canımızı sıkabilir. İnşallah 2025'e girerken bu tarz negatif deneyimleri yaşamayız. Evet, 2024'ün son yeni ayını sizlere anlattım. Peki sen bu Oğlak yeni ayında yeni bir düzene geçerken hayatında en çok neyi değiştirmek istiyorsun? Hadi bir manifest cümlesi yaz ve burcunu ekle. Hepsine tek tek bakacağım. 2025'te görüşürüz.